Merhaba arkadaşlar. Ee, bamya nasıl ovalanır? Dikenlerinden, tüylerinden nasıl arındırılır? Bakın arkadaşlar. Ya da şöyle iki bezin arasında da şöyle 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 yapılır. Tabii kameram oynuyor şu anda. Çekmekte zorlanıyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle ovalanır. Eğer elinizi acıtıyorsa şöyle bezin arasına sığacak kadar alırsınız. Şöyle. Böyle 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 ovalarsınız. Şimdi size göstereyim. Bakın. Tüyleri, e, yaprakları diyeyim. Dibine bakın. Nasıl birikmiş. Bu çiçek bamya. Çorbasını yaparız bunun. Videolarımda var. Hmm, yapmıştım. İyice temiz olasıya kadar böyle bu şekilde ovalanır. Görün tüylerini. Hoşça kalın.